Merhaba arkadaşlar, ben Meta Matematik Emre Hoca. Bugün sizlerle birlikte çarpanlar ve katlar konusu ile ilgili test çözeceğiz. İlk sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi 27 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından biridir denmiş. 27 sayısının çarpanlarını yazalım. 27, 1 çarpı 27, 3 çarpı 9, 1, 3, 9, 27 olmak üzere 4 tane çarpanı vardır. Bize çarpanlarından biridir denildiği için cevabımız B seçeneğidir. Bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi 64 sayısının pozitif tam sayı bölenlerinden biri değildir? Bölen ve çarpan aynı anlamı ifade eder. 64 sayısını çarpanlarına ayıralım. 1'e 64, 2'ye 32, 3 olmaz, 4'e 16, 5, 6 ve 7 olmaz, 8'e 8. 64 sayısının 7 tane çarpanı vardır. 4 burada, 4 burada alıp 8 tane demiyoruz. Çünkü 8'i bir defa almamız gerekiyor. O yüzden 7 tane çarpanı vardır. Bu çarpanlar 1, 2, 4, 8, 16, 32 ve 64'tür. Bize değildir denmiş. 4 çarpanıdır. Yani bölenidir. 8 bölenidir. 16 bölenidir. 12 böleni değildir. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıda bir paket bisküvi verilmiştir. Paketteki bisküvi sayısının kendisi hariç en büyük pozitif tam sayı çarpanı kaçtır? Kendisi hariç en büyük pozitif tam çarpanını soruyor bize. 30'u çarpanlarına ayıralım. 1'e 30, 2'ye 15, 3'e 10, 4 çarpanı değildir. 5'e 6. Toplamda 30'un 8 tane çarpanı var. En büyük çarpanı kendisidir 30. Kendisi hariç en büyük pozitif tam sayı çarpanı 15'tir. Cevabımız B seçeneği. Bir sonraki soruya bakalım. Yukarıdaki balonlarda yazan sayıların en küçük asal çarpanlarının toplamı kaçtır? 35'i asal çarpanlarına ayıralım. 35'i 5'e böldüm 7, 7'yi 7'ye böldüm 1. Burada asal çarpanları 5 ve 7. 77'yi asal çarpanlarına ayırdığım zaman 7'ye böldüm 11. 11 asal sayı olduğu için kendisine bölerim 1. Burada da 7 ve 11 asal çarpanı geldi. Bize en küçük asal çarpanlarının toplamı soruluyor. Buradaki en küçük asal çarpan 5. Buradan da 7 geliyor. 5 ve 7'nin toplamından cevabımız 12 olarak gelir. 5. sorudan devam ediyoruz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin tüm pozitif tam sayı çarpanlarının adedi tek sayıdır? 15, 1'e 15, 3'e 5. Pozitif tam çarpanlarını yazıyorum sayıların. 32, 1'e 32, 2'ye 16, 4'e 8. Burada 15'in 4 tane çarpanı var. 32'nin 6 çarpanı var. Bunlar çift, 4 de çift, 6 da çift. İkisinin de çift sayı çarpanı oldu. 36'ya bakalım. 36, 1'e 36, 2'ye 18, 3'e 12, 4'e 9, 5 olmaz, 6'ya 6. Burada toplam 9 tane çarpan var. Yine 6'yı bir defa alacağım. 5 buradan, 4 de buradan. Toplam 9 çarpan. 9 tektir. Cevabımız C seçeneği. 40'a da bakalım. 40. Yine 1 ile başlıyorum. 1'e 40, 2'ye 20, 3 olmaz. 4'e 10, 5'e 8. 4 burada var, 4 de burada var. Toplam 8 tane çarpanı var. Yani bu da çift sayı geldi. 6. sorudan devam edelim. Aşağıdaki kartlardan hangisinde yazan sayı asal sayıdır? Asal sayı olması için bir ve kendisinden başka pozitif tam böleni olmaması gerekiyor. 15'in 3 ve 5 tam böleni var. Asal sayı değildir. 21'in 3 ve 7 tam böleni var. Asal sayı değildir. 27'nin 3 ve 9 tam böleni var. Asal sayı değildir. 37 asal sayıdır. Cevabımız D seçeneği. 7. sorudan devam ediyoruz. Yukarıdaki asal çarpan algoritmasında A yerine yazılması gereken sayı kaçtır? Bize sol en üstteki sayı soruluyor. Bunların hepsinin çarpımı sol üstteki sayıyı verecek bize. A eşittir 2 çarpı 5 üzeri 3, 2 çarpı 5'in 3. kuvveti. 5'i 3 kere yan yana yazıp çarptığımız zaman 125 gelecektir. 2 çarpı 125'ten 250'dir. Cevabımız A seçeneğidir. Bir sonraki soruya bakalım. 140 sayısının birbirinden farklı asal çarpan sayısı kaçtır? Asal çarpan algoritması yöntemiyle çözelim bu soruyu. 140'ı 2'ye böldüm 70, 2'ye böldüm 35, 2'ye bölemem artık. 3'e de tam bölünmez. 5'e bölüyorum 7, 7'yi 7'ye böldüm 1. Birbirinden farklı asal çarpanları 2, 5 ve 7 olmak üzere toplam 3 tane birbirinden farklı çarpanı vardır. Cevabımız B seçeneği. 9. soruya bakalım. 300 sayısının üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. 300'ü asal çarpan algoritması yardımıyla çarpanlarını ayıralım. 300'ü 2'ye böldüm 150, 2'ye böldüm 75, 2'ye tam olarak bölünmez. 3'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 300 eşittir. 2'den 2 defa olduğu için 2 üssü 2, 3'ten 1 tane var. 3 üssü 1 ya da 1 olarak yazmayabiliriz.
Boş bırakabiliriz. 5 üssü 2. 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 1 çarpı 5 üssü 2. Yani cevabımız B seçeneğidir. 10. sorudan devam edelim. Yukarıdaki çarpan ağacında A ve B yerlerine yazılması gereken sayıların toplamı kaçtır? 50'yi 2 çarpı 25 şeklinde ayırmış. A 2 olur. 25'i de 5 çarpı 5 şeklinde ayırmış. B eşittir 5 olur. Bize A ile B'nin toplamı sorulduğu için 2 artı 5'ten cevabımız 7 olarak gelir. 11. sorudan devam edelim. Aşağıdaki kuru yemiş paketlerinden hangisinden 45 gram tüketilirse kalan miktar gram cinsinden asal sayı olur. Tüketildiği için çıkarma işlemi yapacağız. 116 gramın 45 gramı tüketildiği zaman çıkartalım. 6'dan 5 çıktı 1, 11'den 4 çıktı 7, 71. 71 gram kaldı. 71 asal sayıdır. Cevabımız A seçeneği. Diğer şıkları da kontrol edelim. 120'den 45'i çıkartacağız. Çıkarttığımız zaman burası 5, burası 7 geldi. 75 asal sayı değildir. 3'e bölünür, 5'e bölünür. 125'e bakalım. 125'ten 45'i çıkarttığım zaman 80 çift sayı olduğu için asal değildir. Sadece iki asal sayıdır çift sayı olarak. C şıkkını da eledik. D'ye baktığımız zaman 132'den 45'i çıkartacağız. 87 gelir. Rakamları toplamına baktığımız zaman 15, 3'ün katı olduğu için bu sayı 3 ile tam olarak bölünür. Bu da asal değildir. Cevabımız A seçeneğidir. Bir sonraki sorudan devam edelim. Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgen şeklinde bir fotoğrafın ön yüzünün alanı verilmiştir. Buna göre bu fotoğrafın çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? Alanı 90 santimetre kare ise 90'ı ayıralım. 1 çarpı 90 olabilir. 2 çarpı 45 olabilir. Kısa kenar ve uzun kenar. 3 çarpı 30. 4 olmaz. 5 çarpı 18. 6 çarpı 15. 7 olmaz. 8 olmaz. Son olarak 9 çarpı 10 olur. Bunların hepsinin alanı 90 santimetre kare oldu. Şimdi bunların çevresine bakmış olduğumuz zaman kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katı çevreyi verir bize. 90 ile 1'i topladım. 91 iki katı 182. Burada 45 ile 2'yi topladım. 47 iki katı 94. 30 ve 3'ü topladım. 33 iki katı 66. Burası 46 gelir. Burası 42. Burası da 38 gelecek. Şimdi sayılar birbirine yaklaştığı zaman çevrenin azaldığını görmüş olduk.
Yani bize çevre uzunluğu en az kaç santimetredir denmiş. Cevabımız 38 santimetre olur. Bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin birbirinden farklı asal çarpanlarının sayısı diğerlerinden farklıdır? Hepsinin çarpanlarını bulalım. 15, 1'e 15, 3'e 5. Bize asal çarpanların sayısı sorulduğu için bunu şöyle de yapabiliriz. Asal çarpan algoritmasıyla yapalım. 15'i 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Burada 3 ve 5 2 tane geldi. 42'ye bakalım. 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Burada 2, 3 ve 7 olmak üzere 3 tane geldi. 57'ye bakalım. 2'ye tam olarak bölünmez. Rakamları toplamı 12, 3'ün katı olduğu için 3'e tam olarak bölünür. 3'e böldüm 19. 19 bir asal sayı olduğu için kendisine böleceğim. 19'a böldüm 1. Bunda da 3 ve 19 olmak üzere 2 tane asal çarpan geldi. 88'e bakalım. 2'ye böldüm 44, 2'ye böldüm 22, 2'ye böldüm 11. 11 asal sayı olduğu için kendisine böleceğim. 11 11'e böldüm 1. Burada da 2 ve 11 olmak üzere iki farklı asal çarpan geldi. B seçeneğinde 3 tane asal çarpan olduğu için cevabımız B seçeneği olur. Bir sonraki soru. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere K eşittir 2 üssü A çarpı 3 üssü B çarpı 7 üssü C'dir. Buna göre K sayısı en az kaçtır denilmiş. K sayısının en az olabilmesi için tabanı büyük olanın üssünün küçük olması gerekiyor. Burada C'nin en az değer, yani hepsi pozitif tam sayılar dendiği için C1 olur, B2, A da 3 olur. Şimdi K eşittir 2 üssü 3, A yerine 3 yazdım, B yerine 2 yazıyorum, C yerine de 1 yazacağım. K eşittir 2 üssü 3 çarpı 3 üssü 2 çarpı 7 üssü 1 geldi. 2 üssü 3, 8, 3'ün karesi 9, 7 üssü 1, 7 gelir. Bunların hepsini çarptığımız zaman 8 kere 9 72, 72 çarpı 7'den 2 kere 7 14, 7 kere 7 49, elde var birden 50, 504 gelir. Cevabımız C seçeneğidir. 15. sorudan devam ediyoruz. Asal çarpanlarından en büyüğü 5 olan pozitif tam sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? 25 eşittir 5 üssü 2, 45 eşittir 3 üssü 2 çarpı 5 şeklinde yazılır. 60 eşittir 2 üssü 2 çarpı 3 çarpı 5, 70 eşittir 2 çarpı 5 çarpı 7 şeklinde yazarız. Şimdi bunların asal çarpanlarının en büyüğüne bakalım. 25 5 üssü 2'de en büyük asal çarpan 5 zaten. Bu doğrudur. 3 üssü 2 çarpı 5'te 3 ve 5 asal çarpanımız var. 5 yine en büyük asal çarpan 5'tir. Bu da olur. Burada 2, 3 ve 5 asal çarpanımız var. En büyük asal çarpanımız 5 olur. Doğrudur. Ama D seçeneğine baktığımız zaman en büyük asal çarpanın 7 olduğunu görüyoruz.
2, 5 ve 7'dir burada. En büyük asal çarpan 7'dir. 5 olamaz dediği için cevabımız D seçeneğidir. Bir sonraki soru. Beşinci soruyu farklı bir şekilde çözelim. 15 eşittir 3 çarpı 5. 3'ün kuvveti verilmediği için 1, aynı zamanda 5'in kuvveti verilmediği için de 1. Kuvvetleri birer artırıyorum. 2 çarpı 2'den 4. Kuvvetleri birer artırıp çarpmış olduğum zaman pozitif çarpan sayısının adedini bulmuş olurum. 32'yi 2 üssü 5 şeklinde yazarız. Kuvveti 1 arttıracağım için 5 artı 1'den 6 tane çarpanı var. 36'ya bakmış olduğum zaman 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 2 şeklinde yazılır. Kuvvetlerimiz 2. Kuvvetleri birer artırıp çarpacağız. 3 çarpı 3'ten 9 tane çarpanı olur. Bu tektir. Yani cevabımız 36'dır. 40'a baktığım zaman 2'nin küpü çarpı 5 şeklinde yazılır. Üstleri birer artırıp çarptığım zaman 4 çarpı 2'den 8 tane çarpanı olur. Bu çifttir. Bize tek sorulduğu için cevabımız 36 dedik.